Merhaba, hoş geldiniz. Bugün kadroya oyuncu almak istedim. Kadrom iyi fakat bir iki tane daha oyuncu ile yedeğimizi güçlendirmek istiyorum. Dükkana bakalım, para biriktirdim zaten. Son yedek için iyi isim olabilir, kadroya bakalım. Diziliş ayarlayalım, hem kadromu da tanıyın. 4-3-3 kalsın. Yedeklerimde Ederson, Van Dijk, Bastoni, Militao, Modric, Orkun gibi efsane oyuncular var. Forvet hattı ateş ediyor zaten, fazla söze gerek yok. Nunez bu takımın efsanesidir. Daha önce Nunez'i böyle görmediniz çünkü. İnanılmaz bir performans. 976 gol 223 asist ne demek 808 maçta bir de. Son transferi yapacağız, 10 üzerinden puanınızı yorumlarda belirtin. Kadroyu hazırladım, maça başlayalım. Rakip Roma ama galibiyet için çıkmıyorum, amacımız sonu denemek, antrenman yerine deneyeceğim. İlk düdük, maç başladı. Kısa paslarla gol atmayı hedefliyoruz. Kötü orta oldu ama daha iyisini yapacağız. Uzun degaj atalım. İstediğim yere gitmedi ama baskıya devam ediyorum. Pası verelim, top bizde. Son hareketlendi, ilk dokunuşu güzel. Şut yandan dışarıya Henson. Kontra atak geliyor Roma. Defansta büyük boşluk. Karşı karşıya. Toparlanma vakti, çok kötü oldu bu. Ara pası sona geçmedi. Kazandı. Şimdi son aldı, önü boş driblingle gidiyor. Skor eşitlendi, hadi bakalım. Son dakika gol bulursak çok iyi olur. Yorumlarda transferi puanlamayı unutmayın. Son düdük, maç bitti, güzel bir maçtı. Sonu denedik, beğendim, rotasyon için güzel diyebilirim, 10/8 diyorum şimdilik. Bir dahaki bölümde ne yapalım yorumlara yazın, beğendiyseniz atmayı ve abone olmayı unutmayın.